4 Haziran 2025 Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Mekke'de mazgala düşen notlar. Mekke'deyiz. Her adım bir hafıza, her nefes bir muhasebe. Her milletten yüz binlerce kul. Kimin kalbinde tevbe, kimi arınıyor, kimi akıyor kalabalıkla. Sabah kafilemizle birlikte ziyarete çıktık. İlk durak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev. Şimdilerde bir kütüphane olarak anılsa da her yanı kapatılmış, yakınına bile yaklaştırılmıyor, yıkılma kararı alınmış ama engel olan çıkmış. Rivayet odur ki yıkılmasına karşı çıkanlardan biri bizim Koca Reis. Ebu Kubeys Tepesi karşımızda yükseliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke halkına buradan seslenmişti. Şu dağın ardından bir düşman geliyor desem inanır mısınız? Sen el eminsin, elbette inanırız demişlerdi. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu ilan ettiğinde aynı halk inkar etti. Bugün o tepenin üzerinde yükselen binalar belki de o sesin bir daha duyulmaması için inşa edilmiştir. Adeta saray vahyi bastırmaya çalışsa da biz hala o sesi işitiyoruz. Ben size Allah'tan gelen bir uyarıcıyım. Yürüyüşümüz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 3 yıl süren boykotla sınandığı o hüzünlü mekanlara doğru ilerledi. Taşı toprağa belki de garaj açmak için alınanlar hariç olduğu gibi duran nadir yerlerden biri. O günkü hüznüyle hala dimdik ayakta. Hemen önünde bir garaj, adı Gazze Garajı. Hem adı Gazze hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme boykotun yapıldığı mekan. Ancak Gazze'de yapılan Siyonist terör çetesi İsrail'in zulmüne karşı bir boykot yok. Aksine Siyonizmin bütün ürünleri burada baş tacı. Ne tuhaf, ne acı. Yolumuz Cennetül Mualla'ya, Hatice validemizin huzurundayız. Dualar ediliyor, karar veriyorum dönünce kıymetli Sibel Eraslan'ın Hazreti Hatice kitabını mutlaka okuyacağım. Dönüş yolunda arkadaşlarıma bir soru sordum. Resulullah'ın karşısında zulmün sancağını taşıyan Ebu Cehil'in, Velid bin Mugire'nin, Ümeyye bin Halef'in, Ebu Leheb'in yerinde bugün Arap coğrafyasındaki devlet başkanlarından hangisi olurdu? Bir arkadaşım döndü. Abi bırak onların kim olacağını. Biz o gün yaşasaydık Resulullah'ın tarafında mı olurduk, karşısında mı? Asıl bunu düşünelim.
Bu cümle içimde sarsıntı oluşturdu. Ve ne gariptir ki bu sarsıntıdan sadece birkaç saat sonra başka bir sarsıntıyla bir düşüş yaşadım. Kelimenin tam anlamıyla bir düşüş. Mescid-i Haram'dan çıkıyorum. Kalabalık yoğun, adım adım ilerliyoruz derken bir boşluk ve ben yüzü koyun yere kapaklandım. Elimdeki telefon havaya fırladı. İçinde notlarım, gözlemlerim, yazılarım. Telefon önümdeki mazgala doğru kaydı. Izgaranın deliklerinden düştü. Bir anda içimde bir panik koptu. Acaba beni telaşa düşüren şey yazdıklarım mıydı yoksa cihazın kendisi miydi? O an Karadenizli damarım tuttu. İçimdeki sesi bastırdım, etrafımdaki ilgisiz görevlilere ses yükselttim. Ama sonra bir şey oldu. Bir fark ediş, bir kırılma, bir imtihanla karşı karşıya olduğumu hissettim. Yere düşen sadece telefon değildi. Benim öfkemdi, benim acelem, benim içimdeki taşınmamış yüklerim. Çıkarmak için epeyce uğraştım ama nafile. Rögar kapağı mıhlıydı. Polisler yalnızca belediye görevlilerinin gelip açabileceğini söylediler. Tam o sırada genç bir delikanlı çıktı. Elinde bir demir parçası, açılın dercesine hepimizi kenara itti. Demirle kapağı yerinden oynattı. Sonra hep birlikte kapağa asıldık ve ben notlarıma ulaştım. Delikanlı Bangladeşliymiş. Adı Abdullah. Munis, sakin ve mahzun duruşlu biri. Numarasını aldım. Translate aracılığıyla her gün mesajlaşıyoruz. Otele doğru yürürken eşim yanı başımda yumuşak bir cümle kurdu. Öfkeni burada bırak. Arafat'a ne olur taşıma. Taş gibi oturdu içime. 2 gün sonra Arafat'a çıkacağız. Arafat, yüklerin bırakıldığı yer, taşındığı değil. Hac, bedenle yapılan bir yürüyüş değil, nefsin dizüstü çöküşü. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi burada olsaydı, biz nerede olurduk? Safın önünde mi? Yoksa sessizce öfkesine sahip olamayanların arasında mı? Bazı imtihanlar secdeye benzer. Dizüstü düşmeden geçilmez.